Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni müteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hemen baş arkadaşlar. Olay yaratıcı fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Halil İbrahim'in müteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizlerin önündeyim. En olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma ve abone olursunuz sevinirim. Yepyeni özel görüntülerimizi sizlere de bölüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.